Hani inanmıştık? Sahi nedir bu bıkkınlık? Dost, kalk ayağa, yolun sonu aydınlık. Dost İbrahim bu sonuçta. Biri Halil, diğeri Kaypakkaya. Söyle be usta, ne yaptı ki bunlar Nemrutlara? Unutma evlat, eden kendine eder. Uzattığın el senindir, elbet sana döner. Nasıl bir ilgi, nerelisin dedi. Dedim ki, oralıyım. Birden gülüverdi. Ben de oralıyım dedi. Ay yüzlü sevgili. Hani der ya, ayın şavkı vurur sazım üstüne. Dost, dokundun yine gönlümdeki bam teline. Öyle ya, gül mü koklanır hiç gülün üstüne? Derler ya, terk et Leyla'yı, Mevla'yı bulursun. Etme beyim, Züleyha'yı Yusuf'ta nasıl görürsün? Ey can, gülsün işte. Aldırma dikene, gül dedin de gülden köre ne? İncittin incitmesine de sahi bu körlük niye? Hadi körsün de bari nankörlük etme. Ey can, bırak kim ne dedi? Aşka hudut olsaydı Mansur ipe çekilir miydi? Evet, der ya Mahsuni, bazen acılardan al ilacını. Aldırma dost, pişirsin acılar çiğ yanını.
Ey dost, emek dedin de, kimi işçi, kimi işveren, alnımızın yazısı silindi beyim terlemekten. Ey can, seven sevilir, sevmeyen ne bilir? El hubbilillah, sevgiyi niçin yarattı Allah? Şair Mehmet Seydiyaroğlu.